Merhabalar. Bugün size duş hortumları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Hani duş hortumu alırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Hangi unsurlar vardır? Çünkü hepsi birbirine benziyor alırken. Mesela atıyorum internetten alsanız da görerek de alsanız dışarıdan hepsi birbirine benziyor. Fakat aslında gerçekten çok fazla kaliteleri varmış. Ve kötü kaliteli olanı aldığınızda da çok kısa zamanda bozuluyor. Hani bunu önlemek için nelere bakabilirsiniz? Ben birkaç şeyden bahsedeyim. Ondan sonra siz alırken ona göre dikkat edersiniz. İlk olarak bakmanız gereken şey bağlantı parçalarıdır ve somunlarıdır. Onlar gördüğünüz gibi şimdi şu kaliteli, kötü kaliteli ürünler <laughs> gördüğünüz gibi diyorum da tabii göremezsiniz videodan ham maddesini ama bunlar plastik malzemeden yapılıyor. Bu iyi kaliteli ürünlerde ise pirinç malzemeden yapılıyor. Pirinç ne demek? Kırılmaz, bozulmaz ve yıllarca sorunsuz bir şekilde kullanırsınız. Fakat plastikler kısa sürede herhangi bir oynamayla ve çekmeyle kolaylıkla kırılıyorlar ve bozuluyorlar. O yüzden öncelikle bunun pirinç olup olmadığına kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. En önemli özelliklerinden biri de malzemesinin ham maddesidir. Hangi ham maddeler oluyor? Saç oluyor, 201 paslanmaz oluyor, 304 paslanmaz oluyor, tenekeden oluyor bu şekilde. Ucuzlar genelde ya tenekeden oluyor, yani saçtan yapılıyor ya da 201 paslanmazdan yapılıyor. Bu paslanmaz dediğime bakmayın, o 201 paslanmaz da sürekli suyun içinde hiç dayanmıyor. Kısa sürede paslanıyorlar bu sefer. O yüzden ham maddesinin kesinlikle 304 paslanmaz olması lazım. Bunu tabii nasıl anlarsınız? Biraz zor <laughs> anlarsınız. Aldığınız firmaya biraz güvenmeniz lazım. Çünkü dediğim gibi görüntüler arasında çok fark etmiyor. Bu sebeple kesinlikle uzun ömürlü kullanım ve paslanmayacak bir ürün istiyorsanız 304 paslanmaz olan bu ürünü tavsiye ederim. Üçüncü bakmanız gereken şey de hortumun özelliğidir. Yani örgülü hortum vardır, bir de plastik normal borudan oluşan hortumlar vardır. Onu da nasıl anlarsınız? Şu alt kısma takılan parçayı çıkartırsınız. Gördüğünüz gibi bu örgülü hortumdur. Örgülü hortumlar su basıncı ne kadar fazla gelirse gelsin patlamazlar ve yırtılmazlar. Diğerinin içinde ise, ucuz ürünlerin içinde ise böyle tansiyon hortumu gibi plastikten standart hortumlar vardır. Bunlar da herhangi bir su basıncında kolaylıkla patladığı gibi ayrıca çekmede ve normal kullanımda dahi kısa sürede yırtılırlar, patlarlar ve su kaçırmaya başlarlar. Halbuki bu örgülü hortumlarda bunlarla karşılaşmazsınız. Dikkat etmeniz gereken diğer unsur da budur. Üçüncü dikkat etmeniz gereken şey de kenetlerin aralığıdır. Kenetler dediğimde şu parçalardır. Çift kenetli olan ürünlerde bu helezonların arasındaki boşluk çok azdır ve çok sıktır gördüğünüz gibi. Diğer ucuz ürünlerde ise bu aralıklar çok daha fazladır. Bakın ikisi arasındaki farkı görürsünüz. Bu aralık boşluklar ne kadar fazla olursa bunların yırtılması, bozulması ve helezondan kurtulması çok basit olur. Bunlar çift kenetli diye geçer ve çok daha sağlamdır.
Son olarak şimdi ben <laughs> kafayı taktığım için gerçekten bu duş hortumlarında en iyisini bulmaya çalıştığım için bunda bir özelliği daha var bu üründe. Hani çok ekstra olarak bu. Şu duşa gelen kısımdır. Bunun içinde gördüğünüz gibi bir 360 derece dönebilen hareketli rulman vardır. Bu hareketli rulman ne işe yarar? Bu duş başlığını taktıktan sonra bildiğiniz gibi sürekli bu hareket eder. Bunda rulman olduğunda gördüğünüz gibi sürekli hareket ettiği için hiçbir şekilde dolaşma ve bu tip kullanım zorlukları olmaz. Evet, sonuç olarak gördüğünüz gibi duş hortumu deyip geçmemek lazım. Aralarında o kadar çok kalite farkları var ki yani sırf bu ikisi de değil, arada başka kademeler de var ve bunların hepsinin ömrü çok kısa oluyor. Şu anda alınabilecek en iyi ürün bu. Hem sık kenetli olması, pirinç başlıkları, 360 derece dönebilen rulmanı, 304 paslanmazdan olması, örgülü hortum olmasıyla yani en iyi ürün şu anda gerçekten alabileceğiniz bu. Bunun ben en uygun fiyatlarla hırdavatfırsatı.com'da bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini de paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi hani internette hepsi aynı gözüküyor fakat ürünler arasında farklar çok fazla. Bu sebeple de alıyorsunuz, bir daha almak zorunda kalıyorsunuz, bir daha almak zorunda kalıyorsunuz. Ufacık şey için insan sinir bozukluğu oluyor. Bence hiç gerek yok. En iyisinden alıp bir kere uzun süre kullanmak çok daha mantıklı. Dediğim gibi ürünü en uygun fiyatlarla hırdavatfırsatı.com online satış sitemizde ve bayilerimizde bulabilirsiniz. İyi günler dilerim.